Herkese tekrardan merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte son çıkarsın kaldığımız yerden hızlıca devam ediyoruz demek isterdim ama hızlıca bir devam edemeyeceğim maalesef. Videolarımız aksadı biliyorum. 2 ay oldu. Hatta 2 ay 10 gün falan oldu. Belki daha fazla. Yani videolarımız aksayacak. Bunu en baştan söyleyeyim yani sizlere. Videolarımızın aksama sebebi en başta olmak üzere internet. Sonra okul. Yani bildiğiniz üzere Türk Telekom altyapısında sıkıntı var yani. O yüzden internetimiz genellikle gidiyor veya pingim çok oluyor. Video atacağım zaman internet gidiyor falan. Olaylar karışık. Bir de okul zamanı olduğu için okul zamanlarında falan videolar bayağı aksayacak. Belki bazen bir haftada bir, bazen bir ayda bir gelebilecek. Bazen bir ayda bir, bazen bir haftada bir falan videolarımız gelecek. Bazen de haftalık 3 video gelebilir. O yüzden sizlerden bir like patlaması istiyorum moral olarak. Sizlere de videosu bırakmaya çalışıyorum. Hemen hızlıca videomuza geçelim. Evet beyler, bildiğiniz üzere bugünkü videomuzun konusu makro vs jitter. Bu elde jitter oynayacağım. Zaten jitter sesini büyük ihtimalle duyamayacaksınızdır. O yüzden sizlerden ciddi anlamda çok kusura bakmayın yani. Jitter sesini duyamayacaksınız ama bu elde jitter kullanacaktım. Makro kullanacağım zaman diğer türlü makro kullanacağım. Ama olta makrosu olmayacak. Olta makrosu kullanamıyorum çünkü. Kullanamadığımdan dolayı da videolarımız gelecek. Şu adamı aldım. Bu arada ilk elim. O yüzden de evet, şu adamı da aldık. Çok iyi. Bu arada bilgisayara format attım. Yani hemen hemen hiç ayarım yok. Bilgisayar FPS'i zaten yerlerde çöküşte. O yüzden de sizlerden cidden kusura bakmayın. Abi yemeğimi yiyeyim hızlıca, yoksa öleceğim abi. Hiçbir şeyimiz yok. Evet, bayağı kötüyüz. Uf, bu adamı iyi ki aldım. İyi ki aldım, yoksa öleceğiz yani. Bu arada en başta şu konudan da bahsetmek istiyorum. Discord'u kapattım ya, işte banlamadım yani hiçbir kişiyi falan. Neden beni banladın diye çok kişi yazmış. O yüzden de normalde banlamadım. Hemen ikinci parta geçelim. Bu sefer yine jitter oynayacağız.
Evet, hızlıca ikinci parta geçtik. Videomuza geçelim dedim başta. Çünkü video çekmeyi unutmuşum abi, konuşamıyorum yani. Şu an inşallah sesim iyi geliyordur. İyi gelmiyorsa sesimi yükselteceğim yani montaj programını falan. Bu arada montaj programının cracklenmesini, ne kullandığımı falan zaten bir tane videomda açıkladım. Bunu belki iyi sonuna koyabilirim o videoyu. Bu videona koyarsam o videona lütfen izleyin bu videodan sonra. Yine Jitter'la oynuyorum ben. Abi sen çok kansersin ya. Abi oynamayı unutmuşum uzun süredir. Bayağı kötü oldu. Bu arada makroyu bıraktım ben gençler yani en baştan söyleyeyim. Discord sunucumda kapattım, yeniden açmayı düşünüyorum. Soru cevap videosu da gelecek zaten. Geleceği zaman hiç merak etmeyin. Abi olta makrosu aldık demek. Diğer parta geçelim. Üçüncü partta sizlerle birlikteyiz. Hemen diğer partımıza geçmiştik. Geçmiştik mi? Evet gençler, üçüncü partta sizlerle birlikteyiz. Hemen diğer partımıza geçtik bu arada. Bu halde yine Jitter'la oynuyorum. Bundan sonraki el kazanırsak böyle. Bundan sonraki el makro ile oynayacağım. Arasındaki farkı anlayacaksınızdır. Makro ile bayağı kötü oynuyorum ve alışamadığım için de bıraktım makroyu ben de. Bu arkadaşımız artık büyük ihtimal. Abi. Bu arkadaşı aldık, çok güzel oldu bence. Bu arkadaşı almamız bayağı iyi oldu çünkü gebertecekti beni, oltamız yok. Birkaç eldir neden olta çıkmıyor yani. Abi o ortayı aldı. Orta. Gençler dördüncü parta geçtik ama oynamayı unutmuşum, kusura bakmayın yani. Bu elle ciddi oynayacağım. Bu elle kazanırsam diğer partlarda full makro oynayacağım. Arasındaki farkı ciddi anlamda anlayacaksınız. Çünkü makro ile berbat oynuyorum. Berbat. Bu arada jitter'ı küçük tuştan yapıyorum. O yüzden jitter sesim gelmiyor olabilir. Küçük tuş bayağı ince ses çıkartıyor. Adam yani jitter sesim falan bozuldu yine yani kafayı yedi. Lazım. Bu arada olta makrosu yok abi. Olta makrosu çok. Sen de çok olta makrosu kullanıyorsun diyorlar. Konuşamadım abi. Olta makrosu falan çok fazla kullanmıyorum. Deniyorum ama kullanmaya çalışıyorum. Niye diye sorarsanız ciddi anlamda çok kişi kullanıyor olta makrosunu. Ama olta makrosu çıkan kişilere karşı kullanmayı düşünüyorum. Evet. Arkadaşım.
Ya sizin targetinize var ya, başlayacağım abi. Seni de alalım kardeş. O adamı iyi ki aldık, yoksa arkadan adam gelecekti. Evet, geliyordu ya. Ananı sikeyim. Amına koydum. Pingi pink pink. Anasını sikeyim. Hızlıca sizlerle birlikte 4. partta sizlerle birlikteyim. Beyler sürekli ölüp ölüp duruyorum. Kusura bakmayın, uzun zamandır Skywars pek fazla oynamadım. Kız benim arada akrabalar falan, yakın arkadaşlarım giriyor. Bayağı yakın arkadaşlarım falan giriyor. Kasacı denmez ona yani. Arada giriyorlar böyle hesap boş kalmasın diye. Ben uzun zamandır girmedim pek fazla. O yüzden de kötü oynuyorum. Bu elde jitter oynayacağız. Kazanırsak diğer partlarda makroyla oynayacağız. Makroda bayağı kötü oynuyorum. Yani sürekli kazanamadım. Video çıkarmaya çok uğraşıyorum. Bu arada bilgisayar format attıktan sonra bayağı bozuldu yani. FPS durumları falan. Onları düzeltmeye çalıştım. Tabii ki de düzeltebildiğim kadar düzelttim. Evet, bu adamı da aldık. Çok güzel oldu. Bu arada makroyu basamayacağım büyük ihtimal. Bu arada jitter'ı da küçük tuşta oynuyorum. Küçük tuşta oynadığım için de zaten sesi çok fazla çıkmıyor. Bu arada kapı kapandı. Çok fazla çıkmadığı için de size jitter sesi gelmiyor olabilir. Bu arada olta makrosu kullanmıyorum yani. Evet, bunu attık. İyi ki de attık. Bayağı konuşmayı bayağı bayağı unutmuşum video çekmeyi. Bu arkadaşı attık. Evet, bu arkadaşı öldürdük. Bayağı iyi oldu. Çoğu kişi benden video atmamı çok istedi ve herkes yorumlara olsun. Oyundan herkes çok yazdı video mu abi falan filan diye. Ben çekemedim ve onları kırmak istemedim. Normalde pek fazla çekme isteğim yoktu yani. Bu arada soru cevap videosunda genellikle şey sormuştu. YouTube'a ne için başladım? Ben bu konuyla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Yani kimseden saklı gizlim yok. Bu arada diğer parta geçeyim, diğer partta. Evet beyler, diğer parta geçtik. Bu arada neden YouTube'a başladım? Bunu en baştan söyledim zaten. Gizli saklım yok. Çoğu kişiye de demiştim zaten.
YouTube'a yeni bilgisayar almak için başladım. Yani para için başlamadım. Yani birazcık para gelecek ve onun da bilgisayar almak için başladım. Yani çok fazla gelişme şeyim yoktu yani. Bu kadar gelişeceğimi falan düşünmedim. Daha fazla gelişeceğimi falan düşünmedim yani. Bırakırım diye düşündüm. Aklım gelişmeye başlayınca ümit oldu. Bırakmadım. Devam ettim falan filan işte. Bayağı iyi oldu aslında, bırakmadım. Sizlerle tanıştım, size vallahi sizlere iyi bağlandım yani. Yorumlarda falan çok kişi. Bu arada makro basmayı unuttum. Bu elden sonra makro basarız artık. Bu aldım. Makro basa basa geliyor bak. Montajcıya bak. Evet, targetçılar geliyor bak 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 bak. Bak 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 bak. Evet, bu arkadaşı iyi ki attık, yoksa sıçacaktı bizim ağzımıza. Bayağı iyi oynuyordu. Arkadan adam geldi. İyi oldu. O oyalasın biraz. Benim de canım da olsun. Gidelim şunları bir clean up atalım. Atamadık galiba. Adam onun içinden geçmiş. Adam iyi oynuyor reis. Reis. Annenin dertlenen. Hemen diğer parta geçelim. Diğer partta da makro basacağım. Evet beyler, şu an makrolu bir partimize geçtik. Bakalım makromuz kaç CPS yapıyor. Valla salladım bir ayar da. Yani bizim arkadaşların verdiği bir ayara geçtim. Bilmiyorum yani ama iyi oynayacağımı. Bu ayar kötü vuruyor gibi. Sabit vuruyor ve kötü vuruyor gibi. Bakacağız ya, kötü oynayacağım büyük ihtimalle. Yine bakalım. Şuna geçelim. Bu arada otomakus yok, normal makro var. Normal makro var. Otomakusu kullanamıyorum. Ciddi anlamda aim alamıyorum abi. Otomakus kullananlara helal olsun. Nasıl aim alıyor? Oo. Arkadaş kılıç. Çok güzel oldu. Buraya bir ateş edelim. Ha, öldüm. Bu bizim şeymiş lan. <laughs> Bunu yiyelim. Bunu yiyelim de ölmeyek sonra.
Oğlum makro güzel de. Ne bileyim ya, zevki çıkmıyor abi. Bir süre sonra çok fazla sıkılıyor. Yani ölünce de sinirleniyorum yani. Makro kullanınca jitter eğimini kaybediyorum. Yani bir ara kullandım. Hatta son 2-3 videomda kullanmıştım bir aralar. Kullandım diye söylemiştim yani kullanıyorum diye. Abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Bok gibi abi bu ya. Nasıl kullanıyorsunuz abi siz bunu ya? Oğlum C'ye basmaktan elim yoruldu. Adam içimden geçti alalım. Şunu yiyeyim. Abi bayağı iyi oynadı adam. Adam da makro vardı. Bu arada gençler bende bir program var. Adamların makro olup olmadığını görebiliyorsun yani. Ama o programı açmadım. O programı yakında gösteririm belki size. Abi. Al lan onu. Hadi. Abi bu adam iyi oynuyor ya. Ya yapacak bir şey yok oğlum. Makro ile kötü oynuyorum işte ya. Hemen size diğer partimize geçelim makro. Evet bakalım bu eli alabilecek miyiz makro bu şekilde. Eyvallah reis. Okey abone olun ya. Merigen kardeşimize. <laughs> Merigen kardeşimize çok sağ ol. Teşekkür ederiz. Bu arada bu videoya yani bir 25 like bekliyorum yani. 25 like atarsınız inşallah. Bu videoya 25 like bile fazla aslında. Bir like istiyorum abi. Bir like'ınızı alırım yani. Bakalım bu videoda like rekoru kıracak mıyız? Burada makro ile oynamak çok kötü abi. Bu ne ya? Basa basa gidiyorum abi. Helal olsun makro ile oynayanlara. Belki onların ayarları daha iyidir. Bilmiyorum, bilemiyorum ama. Yapacak bir şey yok onların ayarları daha iyidir. Ben de ortaya gideyim. Bu arada nasıl hızlı chest hızlı topluyorsun diye sonra soracak olanlar dersin. Jitter'la topluyorum abi. Jitter candır ya. Zaten yakında maskem gelecekti ama telefonum bozuldu. Yani zaten tripod falan da yok. Tripod'u nasıl yapacağımı da düşünüyorum. Telefonum falan ekranı full siyah oldu. <laughs> Bir telefon aldım. Öyle kesiştireceğiz bakalım. Bu arada setimiz iyi. Bence bana göre iyi, bayağı iyi. Bu adamlara saldıralım. Özlemişsinizdir abi.
Aa, bu adam aldı. O en sondaki adam büyük bir makroydu. O yüzden alamadım yani. Onun makrosu daha sağlam. Bilemeyeceğim. Ama makro ile oynamak çok haram gibi anlıyor. Bu ne lan? Tamam, oynadığıma pişman oldum ama herkesin hakkını yediğime pişman oldum. Ama kazanmadım. Gençler bu videoyu like değil. Sizleri çok seviyorum. İnşallah videoları aksatmamaya çalışacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
She makes me mad. Como se llama? Bonita.